Merhaba, bugün terbiyeli ve havuçlu güzel bir ıspanak çorbası tarifim var. Bir avuç kadar ıspanağım vardı. Bunları güzelce yıkayıp hazırladım. Ee, ve minik minik doğradım. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar iyi olur. Çünkü çorbayı blenderdan geçirmeyeceğiz. Ağza böyle büyük parçalar gelmesin. Doğranmış halde gördüğünüz gibi bir yemek tabağı dolusu oldu. Bir tane küçük soğanı yine küçük küçük doğradım. Ee, bir havuç rendesi ve iki büyük diş de sarımsak rendesi. Tavaya üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp ısıttım. İçerisine bu minik minik doğradığım soğanımı ilave edip soğanım hafifçe pembeleşene kadar kavurdum. Soğan kavrulunca havuçları ekledim. Havuçlar da suyunu salıp böyle rengini salıp yumuşayana kadar kavurdum. Havuçlar da kavrulunca bu sefer sarımsakları ilave ettim. Ee, benim sarımsağım iki diş kullandım, büyüktü dişler. Ee, eğer sarımsaklarınız küçükse üç diş kullanın. Bayağı yakışıyor çünkü bu çorbaya. Sarımsakları yakmadan böyle bir iki tur çevirdim. Hemen üzerine ıspanakları ekledim. Ispanaklar da yumuşayana kadar aynı şekilde kavurmaya devam ettim. Ispanaklar yumuşadıktan sonra içerisine ilk etapta dört su bardağı su ilave ettim. E, kalan suyu da kıvamına göre daha sonra terbiyesinden sonra e, yavaş yavaş ekleyerek ayarlayacağım. Siz de böyle yaparsanız daha iyi olur. İlk etapta böyle çok fazla su eklememeye çalışın. E, en sonunda kıvamına göre ayarlarsınız. Suyunu ekledikten sonra kapağını kapattım ve bir beş dakika bunları pişmeye bıraktım. Ve bunlar pişerken ben de terbiyesini hazırladım. Bir su bardağı yoğurdu bir karıştırma kabına aldım. Ee, üzerine iki tepeleme yemek kaşığı un ilave ettim. Ve bir tane de yumurta kırdım. Ee, bunları böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce karıştırdım. Ee, eğer yoğurdunuz çok kayık, koyu kıvamlıysa içerisine bu aşamada birazcık su ekleyip e, kıvamını açabilirsiniz. Ispanak ve havuçlarım bir beş dakika kadar kaynadı. Şimdi e, çorbanın suyundan terbiyeyi birkaç kepçe ilave edip terbiyeyi ılık hale getireceğim. Yoğurtlu çorbalarda e, bu işlemi yapmazsak, direkt, direkt yoğurdu tencereye eklersek e, yoğurdumuz kesilebilir. Mutlaka önce böyle ılıklaştırmamız gerekiyor. Ilık hale gelen terbiyeyi çorbamın içerisine ekledim ve karıştırdım. E, bu aşamada çorbamız koyulaşıyor. Artık damak tadınıza göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. E, ben bir buçuk su bardağı kadar ekstra su ekledim üzerine. Yani toplamda beş buçuk su bardağı su kullanmış oldum.
Sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişirdim. Kaynadıktan sonra da bir iki dakika pişirip altını kapattım. E, ve en son tuzunu ekledim. Yine tuzu da e, altına kapattıktan sonra eklemek gerekiyor. Daha önce eklersek kesilme yapabilir. Ve sıcak sıcak servis ettim. E, üstüne de ben tereyağı ve sıvı yağ karışımında biraz pul biber yakmıştım. E, onu döktüm, onunla servis ettim. Bol vitaminli, çok lezzetli bir çorba oldu. Ee, İnşallah dener, sizler de beğenirsiniz. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.